Merhaba herkese. Öncelikle Duyguduruş kanalına hoş geldiniz. Benim adım Berker. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle ben yirmi üç yıllık bir danışanım. Yani yirmi üç yıldır psikolog ve psikiyatristle görüşüyorum. Aynı zamanda ilaç kullanıyorum. Mesleğim tercümanlık. İngilizce, Türkçe, Rusça tercümanlık yapıyorum ve uzmanlık alanım akademik ve tıp makaleleri. Ben bir uzman değilim ama psikoloji alanında bolca deneyimim var. Ee, sadece ülkemizde değil, dünya genelinde bu psikoloji ve terapi konusunda özellikle bolca etik ihlaller, bilgi kirliliği ve yanlış bilgiler yer alıyor. Bunları düzeltmeye çalışacağım elimden geldiğince. Sloganımız empati, kabul ve saygı. Bu sadece kanalın içeriklerine yönelik değil, sizden de beklediğim bir şey olacak tabii ki. Yani yorumlarda birbirinizle iletişime geçerken hayatınızda bunları göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Yani sizden tek bir isteğim bu. Bu kanalda ne yapacağız derseniz pop psikoloji, akademik psikoloji ve terapi süreci arasında bir köprü kuracağız. Şimdi bu konulara açıklık getireceğim birazdan neler olduğuna dair. Önce pop psikoloji ile başlayalım isterseniz. Pop psikolojiden başlayalım öncelikle. Bu çok yaygın gördüğünüz bir şey sosyal medyada. En çok Instagram ve YouTube'da karşılaştığımız bir şey. Bu içerikler uzmanlar tarafından da oluşturulabiliyor. Yani herhangi halk tarafındaki biri tarafından da oluşturulabiliyor. Bunların özelliklerinden bahsedelim biraz. Popüler psikoloji ile başlayalım. Bunun özellikleri nelerdir? Halk dili ile anlatım kullanılır. Yani bilimsel terimler kullanılmaz. Herkesin anlayabileceği terimler kullanılır. Günlük hayata uyarlanabilir şeylerden bahsedilir. Burada daha çok sık karşılaştığımız sorunlardan bahsedilir. Stres yönetimi, özgüven, ilişkilerimiz gibi. Kısa ve etkileyici mesajlar da bulun, görürsünüz. Mesela on adımda ilişkinizle ilgili bu sorunları çözüyoruz gibi. Genelde motivasyon odaklılardır, harekete geçirme odaklılardır. Kişisel gelişim, pozitif düşünme, başarı gibi konular üzerine yoğunlaşırlar. Tabii bununla beraber bazı dezavantajlar da getirilebiliyor. Bunlardan ilki, belki de en önemli olanı, bilimsel olarak verilere dayanmamasıdır çoğunlukla. Bazı içerikler bilimsel araştırmalara ve verilere değil, daha çok kişisel deneyimlere ve varsayımlara dayanabiliyor. Genelleme ile ilgili sorunlar olabiliyor. Tabii bir video çektiğinizde, bir şey paylaştığınızda burada herkese hitap ediyorsunuz. Herkese hitap ettiğinizde de genelleme ile ilgili bir sorun oluşuyor. Bu da psikolojide pek kabul edilen bir şey değildir. Yanıltıcı ve abartılı vaatler verebiliyorlar size. Ee, iyi düşünürsen, pozitif düşünürsen her şeyi başarabilirsin. Bu tarz iddialar gerçekçi olmayabiliyor. Şimdi biraz akademik psikolojiden bahsedelim. Akademik psikoloji bilimsel yöntemler kullanır öncelikle. Gözlem, deney, veriler, analizler ve bunlarla beraber doğrulanabilir sonuçlar üretir.
Her zaman uzmanlar tarafından yürütülür, yürütülmek zorundadır da. Akademisyenler, araştırmacılar, lisansüstü öğrenciler bunların bazılarına örnek olabilir. Teorik ve deneysel temellere dayanır. İnsan davranışı, beynin işleyişi, psikolojik süreçler, bunları açıklamak için teoriler geliştirir ve işler. Objektif ve sistematik bir yaklaşıma sahiptir. Duygulara veya kişisel görüşlere yer verilmiyor burada. Veriye ve mantıksal analizlere dayanılıyor. Biraz akademik psikolojinin de negatif yönlerinden bahsedelim. Akademik psikoloji insan zihnini anlamak için bilimsel ve veriye dayanan önemli bir temele sahiptir. Ancak yavaş bir şekilde işlemesi, daha çok teorik olması ve tekrarlanabilirlik gibi sorunları vardır. Bu nedenle akademik psikolojinin bulgularını pratik hayata daha hızlı ve etkili bir şekilde aktaracak köprüler kurmak önemlidir. Bu ikisini geçtikten sonra üçüncü odak noktamız olan terapi sürecinden biraz bahsedelim. Süreci bireyin psikolojik, duygusal veya davranışsal sorunlarını bir uzman eşliğinde yürüttüğü profesyonel bir yardım sürecidir. Bu süreç bireyin kendini daha iyi anlamasına, sorunlarıyla daha iyi başa çıkabilmesine ve kişisel olarak gelişmesine katkıda bulunur. Terapi süreci kişiye göre çok özeldir ve değişebilir ve bireyin ihtiyaçlarına göre durmadan şekillenebilir. Terapi sürecinin de pek çok negatif ve zorlayıcı yolları vardır. Ama onlar bu giriş videosunu listelemek için çok uzun ve dediğim gibi bireysel bir süreç bu. Onlara farklı video değineceğim. Şimdi sonucumuza geçelim. Burada en sağlıklı yaklaşım, benim şahsi görüşüm bu. Pop psikoloji, akademik psikoloji ve terapi sürecini birleştirerek bunların negatif yönlerini nötr hale getirmedir. Yani birbirlerini destekleyerek en pozitif hangi yola varabiliriz? Bu sonuca varmak olacaktır. Tekrar teşekkür ederim. Biliyorum burada çok hızlı bir şekilde geçtim ve çok detaya girmedim. Zaten amacım buydu bu videoda. Kanalımı biraz tanıtmak, kendimi size tanıtmak ve amacımızı belirlemek. Sonraki videolarım tabii ki daha detaylı ve uzun olacak. Yakın zamanlarda ilk resmi yüklememi yapmış olacağım. Yorum bırakırsanız özellikle sevinirim. Geri bildirim veya belli bir isteğiniz olursa sevinirim. Tekrar teşekkür ederim size. Bir dahaki zaman görüşmek üzere.